Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Binance T R'nin otomatik yatırım işlevi hakkında konuşuyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Hepimiz bu sektörün içerisinde alım satım işlemleri yapıyoruz. Kimimiz uzun vadeli, kimimiz kısa vadeli coin alım satım işlemleri yapıyor. Ama düzenli bir şekilde coin alıp bu sektörde bulunmak isteyenler de var. İşte bu kişiler için Binance T R'nin otomatik yatırım işlevi bir nevi kurtarıcı oluyor diyebilirim. Öncelikle bu sayfaya ulaşabilmek için ben açıklamaya sizlere bir link bırakıyor olacağım. O linke tıkladıktan sonrasında sizi karşılayan ekranda e, direkt olarak buradan üstten otomatik yatırım kısmına tıklayabilirsiniz. Eğer bir Binance hesabına sahip değilseniz de sağ üst taraftan direkt olarak Binance T R hesabınızı oluşturabilirsiniz. Otomatik yatırım işlemi bizlerin kolay ve kullanışlı bir şekilde kripto varlık bakiyelerini arttırmasına yardımcı olan bir sistem diyebilirim. Örnek vererek açıklarsam bence daha anlaşılır olacaktır. Varsayalım ki sizler günlük olarak yüz T L değerinde Bitcoin satın almak istiyorsunuz ve bu şekilde kendinize bir portföy oluşturmak istiyorsunuz. Uzun vadede bu Bitcoin'i tutacaksınız ama her gün e, borsa içerisinde giriş yapıp o Bitcoin'i almakla uğraşmak istemiyorsunuz. İşte tam da bu noktada otomatik yatırım size yardımcı oluyor diyebilirim. Buradan Bitcoin paritesi hali hazırda seçiliyken burada T R Y kısmına yüz diye yazdığınızda ve buradaki gün kıs-, e, şey kısmına, ayarsız kısmına günlük olarak seçtikten sonrasında planı ön izle dediğinizde direkt olarak aslında buradan emrinizi onayladığınızda siz şuna izin vermiş oluyorsunuz. Günlük olarak yüz T L değerinde Bitcoin her gün alım yapılacak ve bu yüz T L sizin Binance T R spot bakiyenizden alınacak ve yüz T L değerinde Bitcoin sizin belirlediğiniz saatte sizin hesabınıza aktarılıyor olacak. Bu şekilde günlük, haftalık, hatta saatlik olarak alım emirleri verebiliyorsunuz ve bu şekilde bakiyenizi arttırabiliyorsunuz. Genel olarak aslında otomatik yatırım işleminin kullanışlı olma kısmı burada devreye giriyor diyebilirim. Örnek vermek açısından bir tane otomatik yatırım oluşturalım. Burada hem Türk lirasıyla hem de U S D T ile, yani dolarla işlem yapabiliyorsunuz. Ben burada örnek vermek açısından dolardan işlem yapacağım ve, ve günlük olarak benim için on dolar değerinde Bitcoin satın almasını isteyeceğim. Buradan planı ön izle dedikten sonrasında do-, bütün ayarları doğru yaptığımı emin olduktan sonrasında ki ayar kısmına baktığınızda buraya ne kadarlık bir alım yapmak istediğinizi giriyorsunuz. Bu kısımdan ne kadarlık bir sürede alım işlemlerini tekrarlamasını istiyorsunuz. Atıyorum günlük, haftalık, aylık veyahut saatlik olarak alım emirleri verebiliyorsunuz. Bu tamamıyla size kalmış. Ben örnek olması açısından günlük olarak seçeceğim.
Ondan sonrasında her gün saat kaçta, e, alım emrini vermek istiyorsunuz, bunu belirliyorsunuz. Atıyorum her gün yirmi üç sıfır sıfırda alım emrini versin diye ayarladım ben. Ondan sonrasında buradaki koşulları vesaire okuduktan sonrasında onayla diyoruz ve bunu onayladıktan sonrasında gördüğünüz gibi plan başarıyla ayarlandı. İlk otomatik yatırımınız, e, şu tarihte şu saatte alınacaktır diye söyledi ve gördüğünüz gibi işlemimiz de buraya gelmiş oldu. Bizler dilediğimiz vakit şuradaki sadece bir butona kapatarak bu el, alım emrini durdurabiliyoruz. Alım emrini durdurduktan sonrasında gördüğünüz gibi kapanıyor ve biz tekrar açana kadar herhangi bir şekilde bizden alım, e, emrimizi uygulamıyor. Biz bu butona tekrardan basıp aktifleştirdiğimizde de alım emrimiz kaldığı yerden devam ediyor aslında. Ve bu süreç içerisinde her gün, mesela şu an için baktığınızda her gün yirmi üç sıfırda bizim ayarladığımız emirde her gün yirmi üç sıfırda yani akşam saat on birde benim spot bakiyemden on doları alacak ve bunun karşılığında bana on dolar değerinde Bitcoin verecek. Bu süreç içerisinde uzun vadeli baktığınızda Bitcoin'in fiyatının artması sürecinde tabii ki de sizin kâra girebileceğiniz anlamına geliyor. Aslında otomatik yatırım süreci bir nevi en başta da söylediğim gibi düzenli yatırım yapmak isteyen kullanıcıların, e, daha işlevli bir şekilde bu süreci de aynı şekilde daha kolay bir şekilde yapmasına olanak tanıyor diyebilirim. İsterseniz buradan istediğiniz an durdurabiliyorsunuz. Planı düzenleyebiliyorsunuz. Buradan plan özeti yazan kısma tıkladığınızda dilediğiniz gibi planınızda düzenlemeler yapabiliyorsunuz. Az önceki ekranda olduğu gibi planı kapı, açıp, e, açıp kapatabiliyorsunuz. Yani durdurup, e, alım emrinin devam etmesini sağlayabiliyorsunuz. Bunun yanı sıra planınızdaki emrinizi düzenleyebiliyorsunuz. Yani atıyorum on dolarlık değil de işte gel buradan on beş dolarlık alım yap gibisinden düzenleyebiliyorsunuz. Ve isterseniz planınızı tek tıklamayla kaldırabiliyorsunuz. Tıkladıktan sonrasında işleminizi onaylamanızı istiyor ve onayladıktan sonrasında gördüğünüz gibi direkt olarak alım emrinizi tamamıyla silebiliyorsunuz. Buradan geri geldiğimizde istediğimiz, hatta göstereyim şuradan alım emrimizi sildiğimizi gördüğünüz gibi otomatik yatırım planım kısmında herhangi bir kayıt bulunamadı diyor. Neden? Çünkü az önce kendimiz sildik. Buradan isterseniz Türk lirasıyla isterseniz de dolarla alım emrinizi verebiliyorsunuz. İstediğiniz şekilde de açıp kapatabiliyorsunuz. Dolayısıyla bu işlevi kullanmak isteyen arkadaşlarımız için e, oldukça faydalı olacaktır diye düşünüyorum. E, genel olarak bu videoda anlatabileceklerim, söyleyebileceklerim bu şekilde. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya o Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.